Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta Grimace Race oynayacağız. Bildiğiniz Race oyunu arkadaşlar. Zaten bilmeyen de yoktur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir bastık. Ben bu arada oyuna girdim. Fakat daha hiç oynamadım. Sadece karakteri bıraktım şu görevler falan dolsun diye. Hemen şuradan bir tane egg'imizi açalım. Bakalım ne geliyor. Legendary geldi. Hemen bir gücüne bakalım. Neymiş? Yaklaşık 185K diyor. Zaten şu an takılı galiba. Evet. Şurada bir petimiz var. Hemen buna bakıyoruz. Buradan da mitik çıktı. Çok iyi. Zaten bu da takılı. Bunun gücü 655. Bu arada buranın en iyisi çıktı o zaman. Evet, şansımız yerinde arkadaşlar. Şunları da bir alalım. Şimdi bir bakalım. Bunlar da 210, 205, 215. Şöyle bir en iyisini tak dediğimizde 655, 210, 215. Daha hiç yani oyunu oynamadan gücümüz şu an 1 milyon. Hemen burada ödüllerimiz varmış. Hemen bunları da bir toplayalım. Hemen bir tane büyümüz geldi. Bu neymiş? 100K speed ve 200K speed veriyormuş. Tamamdır, bunu da takalım. Yalnız bu arada bayağı bir sanki güçlendik gibi ya. Şunu al. Bunu almışız. Şunu bir alalım. Buradan da zar çıktı. Bu zar ne işe yarıyormuş? %5 ihtimalle kazandığımızı 100'le mi çarpıyormuş? Sanırım öyle bir şey. Sonra bir bakarız ona. Şöyle kodlardan bir, şu herhalde kodumuz vardı. Evet. Bir tane petimiz geldi. Hangisi geldi? Şu olması lazım. Bu mu geldi? Aynen bu geldi. Şöyle bir yapalım, en iyi tak diyelim. Bu arada bu daha güçlü, daha güçlü değil mi bu ya? Ha, bunda koşu yok diyor. Gelmiyor sanırım. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bu 210. Bunu çıkartsak. Bunu taksak ne olur? Ha, bu normal 350'ymiş. Ben bunu 350K zannettim. Kafa gitti neyse. Şimdi evet, koşu başlamış. Şuradan bir aktif edelim bakalım nereye kadar gideceğiz. Bu arada fena gitmiyoruz. Bu arada burada başka skinimiz yokmuş. Buradan rebirth atıyoruz. Hemen bir tane atarız 10K'da. Diğer harita için zaten 10K istiyordu. Şu an bitirdik. Tekrar ikinciye döndük. Yaklaşık 5K'da kupamız oldu. Şu anlık iyi gidiyoruz. Şu anlık güzel. Burada günlük ödüllerden de hemen ödülümüzü alalım. Evet. Buralarda başka bir şey yok. Bu da sanırım alınmıyor.
Bu her 25 dakikada bir alabiliyormuşuz. Bunu da her 18 dakikada bir alabiliyormuşuz. Şu anlık durumumuz çok iyi. Bakın daha şimdiden zaten 10K oldu. Hemen buradayken yapabiliyor muyuz Rebirth? Yaptık. Gördüğünüz gibi diğer harita açıldı. Şimdi hemen şu an biz hala daha koşuyoruz. Tamam, şimdi bir koşalım. Koşumuz bittikten sonra hemen diğer haritamıza geçelim. Burada zaman kaybetmeyelim. Bir tane daha büyüğümüz geldi. Hemen bir ona bakalım. Evet, 75K şey diyor, speed diyor ama sanki şu an en iyisi bu gibi ya. Zaten epicmiş. Yani en iyisi o. Bu arada rebirth attığımız halde bayağı bir kupamız birikmiş yine. Diğer rebirth 150K'da atılıyormuş. Evet, son 5 saniye kaldı. Hemen burayı bitirelim. Diğer haritamıza hemen geçelim. Evet. Hemen şöyle bir geldim, hemen geçiş yaptım. Evet, şurada şu grup ödülümüz varmış. Onu alalım. 100K wins verdi. O da iyi. Şimdi hemen bir rebirth daha atarız. 5 rebirth istiyormuş burası. Bu arada biz var hiç yumurtalara da bakmadık. O şu anda kliklememiz lazım. Klikleyelim bakalım. Hatta şey clicker bile çalıştırabiliriz ama sanırım yetişemeyeceğiz. Evet, yetişemedik. Çok sıkıntı değil. Şu an gayet iyiyiz. Çok iyi kupa kazanıyoruz. Bu arada ben şu kupa diyorum ama yani taç. Daha doğrusu wins mi diyeyim artık. Fark etmez. Hepsi aynı kapıya çıkıyor zaten. Bu arada mağazamıza bir bakalım. Mağazamız neredeymiş? Mağazamızda mağazalar zaten hep birbirinin aynısı. İşte şeyler var. Exclusive petler var. Burada büyüler var. %5 ihtimal diyor. 2 çarpı win diyor. Çarpı 2 win. 300 speed. Güzel şeyler var. Yani bu tarz oyunlar da yani bilmiyorum da mağazaları bana çok gereksiz pahalıymış gibi geliyor ya. Yani bütün her şeyi alayım deseniz neyse. Bu arada güçlendirici de bastık arkadaşlar. Oo, bu arada 500K olmuş. Taçımız, biz rebirth atmayı unuttuk. Şimdi atmayalım. Belki pet açarız dedim ama zaten petlerimiz de çok iyi. Neyse, atmayalım şimdi. Bu yarıştan sonra bir hemen bir petlere bakalım. Petlere baktıktan sonra da belki rebirth'imizi atarız. Belki bir iki pet açarız. Tekrardan geldim arkadaşlar. Pet açmaktan vazgeçtim. 5 tane rebirth attım. Hemen dedim diğer haritaya geçelim. Pet açarsak dedim diğer haritada dedim şey yaparız, açarız. Bu arada hadi bakalım gel güzel bir şey. Maalesef bu sefer gelmedi. Çok sıkıntı değil. Bunun gücüne bakalım. 85'miş, yaramaz. Biz bu petlerle devam ederiz. Şu an yaklaşık 2.6 milyon kupamız var. Toplam bizden 10 milyon istiyor. Bu diğer Haritamızda yaklaşık 8 tane rebirth istiyor. Şöyle bir başlayalım bakalım. Ne kadar veriyor? Diğer yerlerle acaba ne kadar fark ediyor? Şu yumurtamız da gelmiş. Hemen bunu da açalım. Hadi buradan da bir sağlam bir şey. Hadi be oğlum. Yok. Zaten bizde olandan geldi. Yani en iyi ihtimal bir tane daha çıkartıp golden yapmak ama buna da çok zaten ne kadar artar. Gerçi yine bu elimizdeki petlerden daha iyi olabilir. O zaman ben burada kasmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir 8 rebirth'imizi atarız toplam. Zaten yani 3 tane daha rebirth atmam lazım. Ondan sonra ben tekrardan gelirim. Toplam 8 tane rebirth'imizi yaptık. Şöyle göstereyim. 40 milyon istiyordu. Şimdi 80 milyon istiyor. Şimdi hemen diğer haritamıza bir geçelim. Evet, her yer hologram. Bayağı değişik olmuş. Güzel olmuş. Şimdi şuradan bir tane büyümüz var. Bakalım ne gelecek. Speed şampiyon dedi. Bu bizimkisinin herhalde bir iyisi mi? Aynen öyle. Biz yani oyunu bitirdik biz ya. Hemen bakıyoruz. Buradan da bir tane Mega Alien geldi. 125K'ymış. Dandikmiş. Bir işe bize yaramaz. Vallahi arkadaşlar fark ettiyseniz hiç daha şu ana kadar pet açmadık. Yani yumurtalardan. Şimdi açıkçası yani kupa kastıktan sonra bir pet açmak istiyorum. Yani bir buradaki petlerin güçlerine bir bakalım. Bu arada bunlar bayağı da pahalı. Herhangi bir şey gelmemiş buraya. Gerçi bizim yeni büyümüz var. Hani hem bu hem de bu yeni haritanın verdiği boost'la beraber yani kolayca kasarız diye düşünüyorum. Ben o zaman kasayım, pet açılımıyla tekrardan geleyim. Son güncellemeleri paylaşayım arkadaşlar sizle. Rebirth'imiz en son 8'di. Gördüğünüz gibi 8. Tekrardan Rebirth atmadım. Buradaki yumurtadan bu pet çıktı. Yaklaşık gücü 255K. Bu gördüğünüz pet de zaten buradaki son pet. Ondan sonra şu petlerimiz gelmiş. Hemen bunları da bir açalım. Hemen bakalım neler çıkıyor. Tekrardan mitik çıktı. Gerçi böyle dersek bunu takamayız. Çünkü bunun gücü 285K'ydı. Bundan bir tane daha çıkarsa bunları gold yaparız. Hemen buradan bir tane daha açalım. Bakalım buradan ne gelecek? Güzel bir şey gelecek mi? Buradan bir tane gold yapabiliyoruz herhalde. Fakat bizim işimize pek yarayacağını zannetmiyorum. Nereye gitti? Ha, burada. Gördüğünüz gibi yaklaşık 231K oldu. Yani bir işimize şu anlık yaramıyor. Şimdi evet, geldik asıl mevzuya. Bunu da bir alalım. Belki güzel bir şey gelir. Herhalde Win'le alakalı bir şey geldi.
Gate'lerden her geçtiğinde %50 daha fazla win alırsın gibi bir şey diyor. Fakat bence en iyisi bu. Şimdi toplam 382 milyon gördüğünüz gibi bizim burada kupamız var. Şimdi yaklaşık 80 milyonu buraya gidecek en son. Geriye kalacak 300 milyon. Şimdi diyorum ki o zaman bir tane bundan açalım. Bakalım bir bunların gücü kaçmış. Belki olmadı sonra şu yüzlükten de açarız. Çünkü rebirth attıktan sonra boşa gideceği için. Evet, şimdi rare köpek geldi. Evet, gücü 240K. Yani hiç açmaya değmeyecek bir pet. Yani 200 milyon da bayağı çok. Buradan da bir tane açalım. Zaten boşuna gidecekti. Buradan da Shark geldi. Shark'a bakalım. Shark da 230K. Yani bunlar yani hiçbir işe yaramaz. Şöyle bir tane daha rebirth'imizi atalım. Evet, şu an 9. rebirth'teyiz. Gördüğünüz gibi diğer harita toplam 12 rebirth istiyor. Arkadaşlar bence videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda bana belirtin. Ben bunun sonraki videosunu çekerim. Çünkü ben de çok sevdim oyunu. Yani oyundan zevk aldım. Bayağı bir güzel bir oyunmuş. Videoyu beğenerek, yorum atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.